Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahnelere şahit olacağız. Yıldız güçlü bir kadın olarak Kumru'yla savaşacaktır ve bu yolda ona Ender yardımcı olacaktır. Çünkü Yıldız bu yaşadığı üzücü durumdan dolayı Çağatay'ın kendisini aldattığını ona söyleyecektir. Öte yandan Ender de Kumru'nun gerçek yüzünü Doğan'a göstermeye çalışacak. Çağatay, ilerleyen bölümlerde Yıldız'a hak vererek kendini ona nasıl affedirebileceğini düşünecektir. Yasak Elma analiz videomuz burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.